Hepinize merhabalar. Son dönemde kötü devam eden borsanın kötü devam etmesini gerektirecek, aslında buna sebep olan bazı ekonomik verilerin olduğunu gördüğümüz bir haftayı yine geride bırakmış olduk. Amerika'da tüketici fiyat endeksi Eylül'de aylık bazda %0.2, yıllık bazda 2.4'te beklentilerin üzerinde arttı. Bu bir miktar piyasalara satış getirdi. Çünkü Fed'in faiz indirim ihtimali biraz azaldı. Daha doğrusu o 50 baz puan olur mu önümüzdeki ay yoksa 25 mi olacak? Orada 25'e doğru evrildi bu gelişme. Dolayısıyla bir miktar piyasalara satış getirdi. Yine Türkiye'ye baktığımızda işsizlik oranı %8,5 ama genç nüfustaki işsizlik %16,5 olurken geniş tanımlı işsizlik %27'leri geçti. Dolayısıyla bu taraftaki rakamlar da çok iç açıcı değil önümüzdeki dönem için. Özellikle genç nüfustaki işsizlik. TÜİK verilerine göre yoksulluk sınırındaki kişi sayısı %80 artışla 32 milyonu aştı. Yani toplum genel haliyle aslında 32 milyonun yoksulluk sınırında olması 85 milyonluk bir ülkede oldukça yüksek bir oran. Yine TÜİK verilerine baktığımızda Ağustos'ta aylık bazda %1.6, yıllık olarak da 5.3 azalan sanayi üretiminde depremden bu yana en sert yıllık düşüş görüldü. Yani sanayi tarafında da bir miktar sıkıntı var. Bunun yanında bakıyoruz inşaat maliyet endeksinde Ağustos'ta aylık bazda %1.18'lik bir artış olmuş. Yıllıkta da %41'lerde. Bu yıllık bazda artış malzeme endeksinde %34.98, işçilik endeksinde %56.86 olmuş. Yani biz konut fiyatlarının hani yerinde sayılmasını ya da fiyatların geriye gelmesini beklerken işçilik endeksinde enflasyonun da üzerinde bir artış olduğunu görüyoruz. Hakan Karahoca yine sosyal medyadan bir grafik paylaştı. Perakende satışlar ve sanayi üretim verisiyle ilgili. Burada baktığımızda perakende satışlardaki o seyir devam ediyor. Tüketim hala devam ediyor yükselerek ama sanayi üretiminde de tam tersine bir azalma olmuş. Yani bu bizim üretmeden tükettiğimizi de gösteriyor. Bu da önümüzdeki dönem için olumsuz algılanabilecek verilerden bir tanesi. Cuma günü itibariyle piyasa katılımcı anketi yayınlandı. Bu piyasa katılımcı anketinde biliyorsunuz daha önceki yayınlanan ankette yıl sonu TÜFE beklentisi 43.14'tü. Şimdi 44.11 oldu, neredeyse bir puanlık bir artış var enflasyonda. Çünkü son gelen Eylül ayı enflasyonu beklentilerin üzerinde gelmişti. Yine burada dikkat çekici bir değişiklik, doların yıl sonundaki kurunda 37.16 yıl sonu beklentisi vardı Eylül'de ama Ekim'de 36.63, yani Dolar tarafında enflasyonun altında kalan bir artış beklentisi oluşmuş durumda şu anda. Yıl sonu beklentisi 36.63'e gerilemiş. Cuma günü gün sonuna doğru bir haber geldi. Bu haber aslında hem piyasayı birçok sektörü de etkileyebilecek gelişmelerden bir tanesi. Bankacılık sektörü dahil olmak üzere ama daha haber çok taze olduğu için bu yayını yaptığımızda yani o detaylarını çok da fazla önümüzdeki haftalarda irdeleriz diye ben tahmin ediyorum. Mecliste bir kanun teklifi hazırlandı. Henüz daha meclise verilmedi bu. Limiti 100 bin lira ve üzerinde olan kredi kartlarının hamillerinden her bir kart başına yıllık 750 lira SSDF'ye yani Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na bir katılma payı alınacak. Şimdi eğer 100 bin liranın üzerinde bir kredi kartınız varsa bu karttan nasıl kart ücreti bankalar alıyor ama siz onu hani bankayı arayarak iptal ettirebiliyorsunuz vesaire. Ama bunu devlet Savunma Sanayi Destekleme Fonu için 750 lira alacak. Banka sizden bunu tahsil edecek. Ekstrenizde bunu göreceksiniz. Ve banka bunu Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na aktaracak. Yani bu işlemi banka sizin adınıza yapacak. Şimdi bu kanun teklifi yasalaşırsa başka şeyler de var aslında. Tapu kadastro işlerinden, taşınmaz satışlarından alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı olmak üzere 750 lira, diğer işlemlerden işlem başına 375 lira gibi. Örneğin sıfır araç alıyorsunuz, tescil işleminde 3000 lira, ikinci el araç işleminde 1500 lira gibi. Noterde yaptığınız her işlemde noterin kapısından girdiğinizde bir 75 lira işlem ücreti alınması gibi bazı yeni vergiler var. Tabii ki vergi deyince bu özel tüketim vergisi ÖTV, bazı ürünlerde ÖTV yoktu. Örneğin dronlarda ÖTV matrahı 5000 lira üzerinde olan kol saatlerinde bu ÖTV yoktu. Artık ÖTV alınacak. 5000 TL üzerinde olan kol saatleri de vergi kapsamına alınıyor. Burada yine motorlu taşıtlar vergisi 100 cc motor silindir hacminin altında olan motosikletlerde uygulanmıyordu, alınmıyordu. Bunlardan alınacak vesaire, bu tarz bazı uygulamalar var. İşte bu asıl toplumun genel kesimini ilgilendiren kredi kartından yıllık 750 lira işlem ücreti alınması. Daha doğrusu savunma sanayi destekleme fonu için bir ücret alınacak olması. Şimdi bunu şöyle bakabiliriz. Türkiye nüfusu 85 milyon ama yaklaşık 125 milyon civarında bir kredi kartı var. 125 milyon, tabii bir kişide birden fazla kredi kartı oluyor. Bu 125 milyon kredi kartının da yaklaşık 61-62 milyonu, yani %49 civarı 100 bin liranın üzerinde. Dolayısıyla 100 bin liranın üzerinde limiti olan bu kredi kartlarından 750 lira alındığında aşağı yukarı 46-47 milyar TL, o da 1.3-1.4 milyar dolar civarında yapıyor. Yıllık buraya bu savunma sanayi destekleme fonuna bir katkı sağlanmış olacak gibi görünüyor. Yıllık bu toplam vergi paketinin yıllık 80 milyar lira civarında savunma sanayiye bir kaynak aktarması bekleniyor. Borsaya gelirsek tabii bu gelişmeler Az önce saydığım gelişmeler aslında genel olarak çok da olumlu şeyler değil ekonomi anlamında. Çok olumlu olmadığı için de borsada da ciddi bir toparlama görmüyoruz. Borsanın önünde geçtiğimiz yayınlarda da saydığımız bir sürü engel var biliyorsunuz. Yani kötü bilançolar geliyor, jeopolitik riskler var, istenildiği ölçüde düşmeyen bir enflasyon var, yüksek faiz var, enflasyon olduğu için enflasyonun gerisinde kalan rekabetçi olmayan kur vesaire. Yani rekabetçi olmayan kur ne demek hemen onu da söyleyeyim. Yani kur tarafında hızlı hareket olmadığı için ihracatçı şirketler yurt dışında diğer rakiplerine kıyasla daha pahalı hale geliyor. Daha pahalı da demeyelim, ucuz olma özelliğini kaybediyor. Dolayısıyla pazarı kaybediyorlar. İhracatçı şirketler için olumsuz bir durum. Bu yüzden zaten bu sanayicilerin serzenişleri falan son zamanlarda çok arttı. Neyse bu tarz gelişmeler, bunları hep daha önceki yayınlarda konuştuk. Bunlar piyasayı baskılayan gelişmeler. Şu anda önümüzde piyasaları etkileyecek aslında bizim tek gündemimiz 24 Ekim'deki Para Piyasası Kurulu toplantısı Merkez Bankası'nın. Burada faizlerle ilgili bir sinyal olur mu bakacağız. Ancak son enflasyon verisiyle beklentiler bildiğiniz gibi 2025 yılına kaldı. Şu anda ekranda olan tabloda da yabancı kurumların Merkez Bankası faiz indirim beklentilerini görüyorsunuz. Son Eylül TÜFE rakamları sonrası işte JP Morgan, Goldman Sachs ve Deutsche Bank Kasım ayındaki beklentilerini, yani Kasım ayında indirim beklentilerini ocağa ertelemiş durumdalar, faiz indirim beklentilerini. BBVA Kasım'dan aralığa ertelemiş. Barclays, Morgan Stanley ve UBS yıl sonu enflasyon rakamının beklentilerinden yüksek olacağını belirtmelerine rağmen faiz indirimleriyle, beklentileriyle ilgili herhangi bir değişiklik yapmadılar. Bankaların BIST 100'deki ağırlığına ben buradan geçmek istiyorum. Neden? Çünkü piyasa yukarıya giderse bankaların öncülüğünde gidecek diye diğer yayınlarda belirtmiştim. Bankaların ağırlığı son dönemde %17'ye kadar gerilemiş durumda BIST 100'deki. Bankacılıkta karlılıkların düşmesiyle piyasa değerinin dolar bazında neredeyse üçte birine indiğini görüyoruz banka hisselerinin, bankacılık sektörünün daha doğrusu. Karlar burada neden düşmüştü? Birkaç tane sebebi var bunun. Birincisi kurdaki sakinlik diyebiliriz. Neden? Döviz baskılandığı için alım satım makası son derece dar. Çünkü çok oynaklık yok dövizde. Oynaklık olursa bu makas açılır ve makas açıldığı zaman alım ve satım işlemlerinden daha fazla para kazanılır. Şimdi bankalar bu makaslar olduğu için döviz işlemlerine eskisi gibi kazanç elde edemiyorlar. Bir başka sebep operasyonel maliyetler. Operasyonel maliyetler derken de bankalar şimdi yılbaşında geçtiğimiz 2024'ün başında asgari ücrete bir zam yapılmıştı. Ama asgari ücret dışındaki ücretlere özel sektörde özellikle ara zamlar da yapılıyor. Bankalara baktığımızda %25-30 civarında bir ara dönem zammı yapılmış. Bu operasyonel maliyetleri yukarı itiyor bankalar açısından, bilançolar açısından. Bir de ekonominin bozulmasıyla alakalı bankaların olumsuz etkilendiği bir durum var. O da alacakların tahsili sorunu. Bankalar bu alacakların tahsil sorunu yaşıyorlar. Şöyle ki Türkiye Bankalar Birliği verilerine göre İhtiyaç kredisi kullanan kişi sayısı 12.3 milyona inmesine rağmen takipteki kredi oranı %3.8'de 22 ayın zirvesine yükselmiş. Yani kredi kullanan kişi sayısı azalıyor ama kredilerin geri ödenmesinde ciddi sıkıntılar olmaya başladı. Bu da ekonomik konjonktürle alakalı. Bankalar sorunlu alacaklarını biliyorsunuz varlık yönetim şirketlerine satıyorlar. Varlık yönetim şirketlerine devredilen rakam her geçen gün artıyor. Tabii bilançolara baktığınızda sorunlu alacaklara karşı bir gider yazılıyor. Yani daha doğrusu karşılık gideri yazılıyor. Bu da bilançoları bozuyor. Sektör bu sorunları yaşarken karlılığı düşen bu sektöre yabancının da tabii ilgi göstermesi şu aşamada çok fazla beklenmez. Yani faiz indirimleri sektörü olumlu etkiler ama kısa vadede az önce de söyledim bir faiz indirimi olmayacak beklentisi alıcıların biraz daha piyasaya geç gelmesine neden oluyor. Buradan borsa yorumuna geçecek olursak bakıyorum endeks 8876 kapattı ama gün içinde 8836'yı gördük. 8836 bizim o 11.000 seviyelerinden başlayan düşüşte gördüğümüz en düşük seviye 8800'lü seviyeler. Ve bir süredir biz 8800-9200 arasında hareket edebiliriz diye bunu belirtiyordum. Çünkü yukarıda 9200 seviyesini geçemiyoruz. Aşağıda da geçen haftada 8850'lere kadar bir geri çekilme olmuştu. Yani yukarıda 9200, aşağıda 8800 bizim hareket aralığımız gibi. Ama şu anda ekranda olan grafiğe baktığımızda 24 Eylül sonrası piyasada oluşan 11.000 üzerinden başlayan o piyasada oluşan düşüşte işlem hacminin de gittikçe aslında bu düşüşle birlikte azaldığını görüyoruz. Bu da piyasa geriye geldikçe satışların, alışlarla birlikte satışların da ciddi şekilde azaldığını bize gösteriyor. Bu da hani dönüş sinyallerinin biraz daha yakın olabileceği şeklinde yorumlanabilir diye ben tahmin ediyorum. Endeksle ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Yani sabahtan bir miktar tepki yapıyor. Kötü kapattığı günün ertesinde sabahtan bir miktar tepki yapıyor ama gün sonuna doğru belli noktaları geçemediği takdirde piyasaya satışın geldiğini, sabahtan alınan o malların, o hisselerin satıldığını görüyoruz. Yani bir süre daha bu sıkışık seyir devam edecek gibi görünüyor. Tabii endeksten bahsediyoruz hep 8800, 9200 dedim ama hisseler bundan daha fazla etkileniyor. Bazı hisselerde, bazı sektörlerde çok daha dramatik düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Yani bu noktada 8800'lerde tutunursa önümüzdeki dönemde Merkez Bankası faiz kararına doğru tepkileri görebiliriz. Ama bu tabii ki bu tepkiler 9200 geçilir, 9500 olur. Ondan sonra asıl ana direncimiz bizim hep belirtiyorum 10.200 seviyesi, 10.200'e kadar bu tehlikeli okyanustaki, bunu okyanus olarak düşünürseniz borsayı, bu okyanustaki yüzüşümüz devam edecek gibi görünüyor. İki hafta önceki yayında özellikle algoritmik işlemlerle ilgili bazı bilgiler aktarmıştım. Hatta bir arkadaşımızın da ismini vermiştim. Osman Çalış arkadaşımız. Şimdi bu arkadaşımızla beraber yaptığımız bir çalışma var. Hafta içinde Twitter'da da bir anket yapmıştık. İki tane hisseye algoritmik bir işlem yapalım. Madem piyasalarda algoritmik işlemler yoğun oluyor.
Duygusallığa yer yok. O yüzden algoritmalarla hareket eden birçok kurum var, birçok para var. Dolayısıyla hani biz de kendi algoritmamızı oluşturalım, bakalım ne olacak diye sormuştuk size hangi hisseleri algoritmaya kuralım. Burada da ankette Hava Yolları ve Tüpraş öne çıktı. Şimdi ilk grafiğimiz Türk Hava Yolları. Aslında bunu şu anda gördüğünüz ayarlarla yapıyoruz. Türk Hava Yolları hissesinde PL indikatörü var. Bu indikatörün görseldeki ayarları 5 adet hava yolları hissesini alıp satacak şekilde 15 dakikalık periyot bu arada. 15 dakikalık periyotta üretilen sinyallere göre Türk Hava Yolları hissesi alınacak ya da satılacak. Pazartesi günü başlayacak. Bunu bir ay sonra yani 8 Kasım akşamı itibariyle sona erdireceğiz. Bu bir aylık periyotta bakalım bu robotlar ne kadarlık kazanç sağlayacaklar ya da zarar edecekler. Hani bunu göreceğiz. Orada endekste kıyaslama için sizin gözünüzün önünde bu işlemi de yapıyor olacağız ve takip ediyor olacağız. Birincisi buydu, hava yolları. Bir diğer robotumuzu da Tüpraş üzerine kuruyoruz. Yine Tüpraş'ta 15 dakikalık periyotta 9 günlük basit hareketli ortalama 21 günlük basit hareketli ortalamayı yukarı kırdığında alım, tam tersine 21 ve 9 günlük ortalamalar birbirini kırıp aşağıya döndüğünde de satım yapacak şekilde 7 adet Tüpraş hissesi alacak ve satacak sistem. Yine bunları göreceğiz. Bu da yine aynı şekilde 8 Kasım akşamı itibariyle sonlanacak ve 8 Kasım günü bakalım pazartesi başladıktan sonra bu robotlarda ne kadarlık bir para kazanmışız. Ondan sonra bu robotla yapılan işlemlerin faydalı mı değil mi, ne kadar faydası var, hangi piyasada nasıl faydası var, bununla ilgili yorumlarımızı da yaparız. Evet, bu hafta borsayla ilgili, piyasalarla ilgili anlatacaklarım, söyleyeceklerim bunlar. Sadık Mazanoğlu Twitter adresinden ve Sadık Mazanoğlu Official Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Robot işlemleriyle ilgili olarak da Trader Çalış Twitter adresinden Osman Çalış arkadaşımızı takip edebilirsiniz. Buradan bilgi sorarak bilgi de edinebilirsiniz. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.